Muhakkak, muhakkak hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Sağ ol Ahmet. Teşekkür ederim.
Nasıl iyi misin? Kalk kalk kalk.
İyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim Ahmet.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın Ahmet?
Ben iyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Ben de iyiyim.
Evet.
Biraz rahatsızım.
Ne, ne nasılsın sen?
Midem ağrıyor.
Nasıl?
Midem ağrıyor. İnşallah geçecek.
Gelecek.
Evet, geçecek.
Evet.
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 Ben
Gelecek.
iyi, iyiyim.
Nasıl? Ne yaptın?
Doktora gittim.
Nasıl?
Doktor bana ilaç verdi.
Nasıl?
Endoskopi istedi.
Nasıl?
Evet dedi, endoskopi yapalım. Endoskopiye göre e, şey yap. Endos, endoskopiye göre sonuç yap vereceğiz.
Tamam, tamam.
Evet. Onun için geldim işte buraya.
Tamam.
Size geldim. Sizde kalacağım. Endoskopi yapacağım. Doktor bana e, ilaç uygulayacak.
Tamam. Tamam. Hoş geldin.
Tedavi verecek. Oturayım mı?
İki, iki metre, iki metre.